Merhabalar. Şimdi piyasalar tekrardan çok güzel bir tepki bizlere gösterdi. F E D tarafında gelen açıklama resmen artık Eylül ayında bir faiz indirimine gideceğine dair bir sinyal verdiği durumda. Yani sinyal vermiş durumda. Artık genel market için de her şeyin pozitife döneceği ve her şeyin artık öyle rally yapacağı bir döngünün içerisinde değiliz. Bakın bunu ilk öncelikle bir birbirimize kesinleştirelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi Eylül ayında zaten bir faiz indirimi bekleniyordu. Bakın tüm piyasaların hepsi bekliyordu. Ama işte F E D ne yapıyordu? Geliyordu, bir açıklama yapıyordu. Piyasayı böyle bir sağlam derecede manipülasyona sürüklüyordu. Ondan sonra herkes diyordu ya faiz indirimi var, işte piyasalar neden bu kan revan durumu yaşıyor? Piyasalar neden bu berbat durumu yaşıyor? Herkesin kafası karışıktı artık. O kafa karışıklığı resmen giderilmiş durumda. Peki hocam altcoin'lerde elli x yüz x gelecek mi? Arkadaşlar altcoin'lerde elli x yüz x gelebilme ihtimali bile artık daha çok düşük. Çünkü piyasada bir sürü altcoin var. Piyasada bir sürü e, neredeyse iki üç milyon token var. Yani hangisi yükselecek? Hangisi rally yapacak? Hangisi A T H yapacak Allah aşkına? Hangisi işte gidecek on x, elli x, yüz x yapacak? Ya biraz mantıklı konuşmak lazım. Evet, Bitcoin yerinde saymıyor. Bitcoin hareketini yapıyor. Altcoin'ler ya ufaktan olsa böyle bir tepki veriyor ama öyle yani istediğimiz yükselişler değil. E, Ethereum çok güzel arkadaşlar. Yani dört bin iki yüz, bakın özellikle Telegram kanalında yaptığımız analizi ilk önce dört bin elli, ondan sonra bugün de yaptığımız dört bin iki yüz neredeyse nokta atışı geldi. Yani kim ne diyorsa desin bu bölgeler bizim için bir nokta atışı oldu ve nokta atışıyla beraber değerlendirdik. Bundan sonra artık market için şunu söyleyeyim. Bitcoin'den ziyade Ethereum dört bin iki yüz doların üstünde kapanışlar yapması lazım. Özellikle haftalıkta, günlükte bu bölgenin üstünde kapanışlar yaptığı süre boyunca bence bir A T H tazelemek için hedefleyecektir kendini. Bitcoin içinse, Bitcoin içinse yüz on beş bin doların üstündeki kapanışlar bizi yüz on sekiz bin dolara, yüz on sekiz binin üstündeki kapanışlar yüz on bin dolara götürecektir diye düşünüyorum. Bence Eylül ayı çok güzel geçecek. Çünkü faiz indirimleri, marketin genel rahatlaması, işte piyasanın artık o bıkmış durumundan, e, sıyrılıp yeni bir döngünün içerisine girmesi bence bu durumda başlayacaktır. Rahat olalım, acele etmeyelim, sakin olalım. Bakın benim dün yaptığım spottaki sepetim bile bugün neredeyse yüzde otuz gitmiş. Onu da dediğim gibi Telegram'dan veyahut da Instagram'dan veyahut da X'ten yani Twitter'dan takip edebilirsiniz. Ee, başka da şu an inanın bana öyle, e, devasa çok fazla bir şey yok. Sadece genel marketin güzelliğini ve şu yeşil mumları artık çok görmek istiyorduk arkadaşlar. Hani harbiden, e, bunları gördüğüm için ben çok mutluyum. İnandığım, güvendiğim, e, işte Ethereum'u bin beş yüz dolardan almışım. Çok güzel şekilde neredeyse Ether'den üç x yapmışım. Ondan sonra hatta dört x yapmışım. E, ondan sonra Bitcoin'i çok güzel noktadan aldım. E, altcoin almadım. Altcoin neden almadım da herkes biliyor. Çünkü altcoin'lerin artık benim için bir ölü. Sadece piyasada öyle e, <coughs> yani saçma sapan altcoin projeleri de olduğu sürece de almam. Ha, çok güzel bir altcoin gelirse alırım arkadaşlar. Bu piyasadaki para tatlıdır. Kazanmak da tatlıdır. Ee, inşallah daha güzel günler de gelir. İnşallah daha güzel günleri de yaşarız. Dediğim gibi acele etmeyin demeyin. Benim elimdeki altcoin yükselmedi, ne yapayım, batıyorum. İşte hocam şöyle oldum böyle oldum. Bu kafadan çıkmak lazım arkadaşlar. Aldığınız altcoin'e bağlı. Belki aldığınız altcoin iki günde eski seviyelerine gelir. Yani bu üst seviyelerine gelir. Belki iki günde ateş yapar. Bunu bilemezsiniz. Ama zaten sağlam bir proje ise zamanı geldiğinde kendini gösterir. Dandik bir proje ise zamanı değil, piyasa rally'nin rallisini yaşasın. Hala da aynı şeyi sergiler. Benim şu an söyleyeceklerim son bunlardır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizimdir. Bilginiz olsun. Detaylı her şeyi Telegram'dan, Instagram'dan ve YouTube kanalından görebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.